Merhaba arkadaşlar, ben P C Yardım T K'dan admin Mahmut. Bu videoda da sizlere bilgisayarınızın performansını arttırmanız için gerekli, gereken ikinci videoyu göstereceğiz. Arkadaşlar, bilgisayarınızın performansından memnun değilseniz ve, e, performansını arttırmak istiyorsanız ikinci videomuzdaki olayları takip etmenizi öneririz. Birinci adımımız arkadaşlar, masaüstünün arka planında, e, background bulundurmamayın, e, bir resim bulundurmayın arkadaşlar. Ya da, e, gözünüzde hani durmasını isterseniz de bunun gibi bir düşük versiyonunu, yani düşük pikselli bir görüntü kullanın. Benim ekranım bin dört yüz kırka dokuz yüz. Bu daha iyi bir ekran kartı isteyecektir ve daha iyi ekran kartı istediğinden daha çok kasacaktır. Benim ekran kartım G T sekiz bin beş yüz. <clears throat> Onun için böyle bin dört yüz doksanı fazla kaldırmaz ve, e, ikinci adımımız ise e, masa üstünde fazla ikon bulundurmayı, gerekli ikonları, gerekli olmayan ikonları kaldırın ya da bir klasör altında toplayın. Geçici klasörleri, e, geçici klasörleri kullandıktan sonra silin. E, mesela bu resminin bir de, e, isimleri biraz daha küçük yapın. Mesela masaüstü arka plan resmi ve uzun bir isim yerine müap ismini verirseniz muhtemelen size daha iyi şey yapacaksınız. E, performansını az olsa da artacaktır. Bu performans, e, gözle görülür bir değerde olmasa da, e, az da olsa farkını göreceksiniz. Zaten yüksek performans almak için, e, muhtemelen kasanızı değiştirmek gerekir. E, başka diyeceğim, zaten birinci videodan izlediğiniz, e, videolarda gördüğünüz gibi Advanced System Key ile CCleaner'ı kullanmanızı tavsiye ediyorduk. E, Google'a girelim ilk önce bir. Buradan, e, bilgisayarınızın BIOS'u başlarken del tuşuna, delete tuşuna basarak, e, bilgisayarınızın, e, hızını arttır, RAM'inizin hızını arttırmanız gerekir. <clears throat> Mesela benim RAM'im D D R iki altı yüz altmış yedi megahertz çalışır ve bu bilgisayarın arayüzünde üç yüz otuz üç megahertz olarak gözükür. Bunu BIOS'tan girerek daha fazla, daha yüksek değerleri taşıyabilirsiniz. Mesela sekiz yüz yaparak RAM'inizin daha hızlı akışını sağlayabilirsiniz. Bu da bilgisayarınızın performansını artıracaktır. Videomuzu burada durduruyorum. Herkese iyi günler.